Aklımı kaçıracağım burada validem. Yetmezmiş gibi kösem geldi bugün. Asabımı bozdu.
Tehdit mi etti seni?
Tövbekar olduysam hünkârımızın beni bağışlamasını sağlayacakmış. Laf. Tabii ben kanmayınca hemen kustu içindeki kin öfkeyi. Akılsız.
Kösemi hafife alma Fahriye. Bu hallere onun yüzünden düştük. Bizi zorlayacak. Tuzaklar kuracak. Bir tek burada emniyettesin. Bunu sakın unutma.
Biliyorum validem. Bundan sonra asla sizin sözünüzden çıkmayacağım.
Hala. Mehmet Giray geliyor mu hala? Aman diyeyim Fahriye. Zinhar konuşmayasın.
Merak etmeyin. Kalbimden söküp attım onu. Yüzünü dahi görmek istemiyorum. Başıma ne geldiyse onun yüzünden geldi. Sizden tek arzum, beni buradan çıkarın. Sarayıma dönmek istiyorum artık.
Sabret kızım. Uygun vakti kolluyoruz. Hünkârımız sefer kararı aldı. Hazırlıklar biter bitmez gidecek. İşte o vakit. Ne Sultanahmet kalacak, ne de Kösem.
İşittiğime göre Hüdayi Hazretleri'nin tekkesine gitmişsin.
Valide Sultanımızın izniyle. Gitmişken hem Hüdayi Hazretlerini ziyaret ederim dedim. Hem de
Fahriye Sultan'ı görürüm dedi. Maksadın neydi peki? Niye konuşmak istedin?
korkuyorum Ahmet. Senin için, şehzademiz için korkuyorum. O bir hain. Kabusum oldu. Geceleri rüyalarıma giriyor. Sahiden nedamet getirmiş mi? Tövbekar olmuş mu? Gidip bakmak istedim.
Ve Şahin'i gördüm.
Hacı Ağa da şahidim. Belli ki hala gizlice görüşüyorlar. Ya yeniden canına kastetmek isterlerse?
Kösem. Hadiselerin seni ne kadar üzdüğünü, yıprattığını farkındayım. Huzur yok gözlerinde. İçin rahat değil. Bana neler söylediğini unutma. Sen ve ben biriz. Birlikteyiz. Ateşlerden ve buzlardan birlikte yürüyeceğiz. Birlikte aşacağız dağları, denizleri. Böyle demiştin.
Şimdi daha da çok inanıyorum buna. Validemiz annelik kalp sızısıdır demişti. Sahiden öyleymiş.
Mehmet, Şahin geldi. Her şeyi anlattı. Senin bir kabahatinin olmadığını, gemiye onun yüzünden dönemediğini.
Başka türlüsü mümkün mü Fahriye? Ben sana ihanet etmedim.
Ettin Mehmet. Beni o gemide yalnız bıraktığın gün bana ihanet ettin. Vuslat bizim için bir ihtimaldi. Ama artık çok geç. Bitti. Bir gün buradan çıkacağım. Sarayıma gideceğim. Kocamın, Derviş Paşa'nın yanına. Aşkı da, teselliyi de onda arayacağım.
Her tarafı arayın. O hain Şahin Giray bu civarda görülmüş. Her tarafa bakın. Her hane aranacak.
İyi misin? Hadi yürü. Gidelim. Nereye kadar devam edecek bu böyle Şahin? Kelle koltukta daha nereye kadar kaçacaksın? Bugün kurtuldun. Peki yarın? Er ya da geç bulacaklar seni.
Teslim olacak değilim herhalde. Bir yolunu bulur. Yine kaçarım.
Kaçmana yardım edeceğim. Lakin bana bir söz ver. Asla dışarı çıkmayacaksın. Dergaha gittin, gördüler. Akıbetin bu oldu.
Keyfimizden gitmedik herhalde. Fahriye Sultan senin bir hain olmadığını bilsin istedim.
İşe yaramadı Şahin. Beni asla görmek istemiyormuş. Oradan çıkınca sarayına dönecekmiş. Dervişin yanına.
Derviş Paşa'yı bulabilirse tabii. Bugün değilse yarın kellesini alırlar kardeşim. Vakit yakındır.
Şeyh Efendi'nin dergahında bir sultan daha var. Fahriye Sultan. Ama o size hiç benzemiyor. Hep kendi derdinde. Bir de bir kibirlik sormayın. Burnu yere düşse almaz.
Demek biliyorsun Fahriye Sultan'ı.
Elbette bir civan geliyor ziyaretine. Sultanımıza meftun olsa gerek.
Sultanım.
Meleki, düşündüm de aslında benim için yapabileceğin bir şey var.
Emredin sultanım. Ne isterseniz yaparım.
Mehmet Giray. Buluşmak için garip bir yer seçmişsin.
Dikkat çekmek istemedim.
Kardeşin Şahin Giray bugün bostancıların elinden yine zor kurtulmuş. Lakin çekirge bir sıçrar, iki sıçrar.
Farkındayım Zülfikar. Zaten o yüzden buluşmak istedim.
Anlamadım.
Kardeşimin yerini biliyorum Zülfikar. Ve onu sana ellerimle teslim edeceğim.
Bunun altından bir oyun çıkmasın.
Oyun yok. Lakin karşılığında bir söz isterim. Şahin idam edilmeyecek.
Sizinle karşılaştığım iyi oldu. Fahriye Sultan'la alakalı yardımınıza ihtiyacım var.
Nasıl bir yardım?
Anlatacağım. Şahin Giray kaçmış yine.
Öyle, öyle. Lakin gökte ararken yerde buldum kendisini. Kardeşim Mehmet Giray'ın yanından geliyorum. Abisini teslim etmeye hazır. İdam edilmeme şartıyla tabii.
Âlâ. Mehmet Giray'ı da planımıza dahil ederiz o vakit.
Nasıl bir plan?
Arabanız hazır. Âlâ. Fahriye Sultan'ın dokunulmazlığı bugün son bulacak. Peki nasıl dışarı çıkacak? Hiçbir şey anlatmadınız. Gidince öğrenirsin Cennet. Safiye Sultan beni evladımla tehdit etmek ne demekmiş anlasın bakalım.
Sizi bir avluya çağırıyor. Mert bir civan. Adı da Mehmet'miş.
Git söyle gelmeyeceğim. Beyhude yere beklemesin.
Siz bilirsiniz ama hayli mühimmiş. Hayat memat meselesi dedi.
Gitmedi mi hala?
Gitmiyor. Bir de odaya girmeye çalıştı zorla. Ağalar engel oldu, yolladılar. Lakin şimdi de kapıda bekliyor.
Hay Allah'ım yarabbim. Bela açacak başıma.
Hüdayi Hazretleri geliyormuş. Git söyle Fahriye Hanım'a bir an evvel yollasın dediler.
Nasıl görmedik Bülbül? Kösem denen şeytanın kızıma tuzak kurduğunu nasıl görmedik?
Sultanım, ne malum Fahriye Sultanımızın bu tuzağa düşeceği. İkaz ettiğiniz o kadar. Hadi daha çabuk!
Hani nerede?
İşte şurada bakın. Ama acele edin. Şeyh Efendi gelmek üzere.
Ne işin var burada Mehmet? Yine ne söylemeye geldin?
Emin olmak istediğim bir husus var Fahriye.
Söyle çabuk.
O gün söylediklerin doğru muydu? Beni sevmiyor musun artık? Kalbinden gerçekten çıkardın mı?
Git buradan Mehmet.
Sualime cevap almadan hiçbir yere gitmiyorum Fahriye.
Hiç şüphen olmasın. Sen de, sana olan aşkım da öldü. Git buradan. Yüzünü dahi görmek istemiyorum.
Zaten bir daha görmeyeceksin Fahriye. Zira haklıymışsın. Bizim için artık çok geç. Tek lafın kafiydi Fahriye. Benden, aşkımızdan vazgeçmediğine inansaydım, canım pahasına tekrar içeri girmeni sağlayacaktım.
Madem günahlarından arınmak istiyorsun, sadece Şahin Giray'ı değil, Fahriye Sultan'ı da vereceksin bize. Dergahtan çıkmasını sağlayacaksın.
Şahin Giray'ı merak etme. İdam edilmeyecek.
Bu dediğinizi yaparım. Fahriye'yi dergahtan çıkartırım. Ona veda etmeme izin vereceksiniz. Lakin buna değmezmiş.
Hayır! Açın kapıyı! Hayır! Bırakın! Hayır! Bırakın! Bırakın! Hayır validem! Hayır bırakın! Bırakın validem! Bırakın! Bırakın! Hayır açın! Açın kapıyı! Hayır! Bırakın! Hayır! Bırakın! Hayır!
Hadi. Sultanım, saraya dönmemiz lazım.
Bırakın! Bırakın!
Götür, götür.
Bırakın! Bırakın onu! Valide! Valide! Bırakın onu! Bırakın! Valide! Valide! Bırakın onu! Her şeyi oyun sanıyorsunuz. Hakikatlerle yüzleşin. Kızınızı böyle elinizden alırlar.
Bunun hesabını vereceksin Kösem.
Siz kendi vereceğiniz hesabı düşünün.
Kösem! Bekle!
Artık vazgeçin. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok.
Açın şunları. Çekilin önünden.
Bu mümkün değil. Zira hünkârımızın kararıyla Sarayı Hümayun'a girişiniz yasaklandı. Ağalar.